Herkese merhabalar. Bugün de sizlere Samsung Galaxy Note yedi almıştım. Note yediyi verdim. Çünkü telefonun bataryasında gibi gibi sorunlar olduğu için Samsung özellikle gelen mesajlar doğrultusunda ve mailler doğrultusunda Note yedimi aldı. Bana yerine S yedi Edge verdi. Mutlu muyum? Mutluyum. Telefonun üstüne bir de beş yüz T L üzeri bir rakam para aldım. Bunu da ekstradan belirteyim. Ama şu var, o telefonu aldım, bir buçuk iki ay kadar kullandım. Yani onun garantisi bunun üzerinden. Yani örnek veriyorum, bunun garantisi normalde yirmi dört ay ya. Onu iki ay kullandığım için bunun yirmi iki ay garantisi var. Ama ben Note yediyi ne umutlarla, ne zevkle, ne hayallerle almıştım. E tabii ki pişmanlık bir şeyin tecrübesi olduktan sonra herkese ders oluyor. Bana da çok büyük ders oldu. Onu da ekstradan belirteyim size. Bu telefonu ben aldım. Şu an kullanıyorum. Ama Note yediyi almadan önce Note yedinin arka kapağını, kapaklı kılıfını, e, kırılmaz camını sipariş ettim. Renk renk. Ya çoğu insanda olur bu. Telefonu almadan kılıfını alma, e, kapaklı kılıfını alma, aksesuarlarını alma gibi gibi durumlar çoğumuzda var. Ya en basitinden araba, araba almak isteyenler veyahut da, gerçi bizim tabii konumuz araba değil, telefon. Biz Note yediyi almadan önce siparişlerini verdik. Gold rengi, beyaz rengi, gold rengi, siyah rengi. Bu kapaklı kılıf. Şöyle göstereyim. Gold rengini ben çok e, beğeniyordum. Renk renk takarım, kullanırım diye düşünüyordum. E, şöyle bakın, gold rengi Note yedi. Başka telefona, piyasada başka bir telefona olmuyor. Biraz mağduriyetim, mutsuzluğum var. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Mutluluğum S yediyi almam. S yedinin üstüne biraz da para almam beni mutlu etti. E tabi memnunum. Telefon çok güzel. Suya toza dayanıklı. Bir de şarjı çok hızlı doluyor, iyi gidiyor. Onda memnunum. O konuda bir tek sıkıntım işte bu kılıfların. Bakın siz de böyle bir şey yaptığınızda veyahut da yapmak isteme aşamasında gerçekten yeltenmeyin. Benim gibi böyle mağduriyet oluyor. Mağdur oluyorsun. Renklerinden almıştım. Silikon aldım, sert aldım. Bakın Note yedi. Şu sert çok hoşuma gidiyor. Özellikle yani hani olur ya, giyim kuşama göre telefonun arka kapağı. E, sonuçta eskimesin. Birden fazla aldığınızda kırılmaz cam da almıştım. Kırılmaz cam da böyle beşli geliyor. Daha uygun oluyor. Daha uygun olduğu için ben de bu şekilde. Ama bir çılgınlık geldi aklıma. Bu çılgınlığı sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü dünya genelinde şu sorunu yaşayan binlerce insan var. Yaklaşık olarak Samsung Note yedi modelini iki buçuk üç milyona kadar sattı. Dünya genelinde. Peki böyle kılıf alan benim gibi binlerce insanlar var. Hatta şu anda yeni çıkmış telefon veyahut da yeni çıkacak telefonun kılıfını daha uygun fiyata bulduğu için telefonu almadan kılıfını alanlar var. Ben de onlardan biriyim. Ben de o kuyuya düştüm.
Ve bu şekilde sizinle bunu paylaşmak istiyorum. Bunları ne yapacağız? Veyahut da benim gibi bunları alanlar ne yapsın? Çok güzel bir yol, çok güzel bir yardım. Benim aklıma gelen çılgınlıklar bunlar. Bakın, erimesi şartı hiçbir şey yok. Daha da çıldırıyorum. Daha da çıldırıyorum. Bakın. Tabii bu e, artı on sekiz şiddet içeriklidir. Bunu da ekstradan belirteyim. Şu an elim ayağım titriyor. Yapılacak hiçbir şey yok. Bakın. Yapılacak hiçbir şey yok. Çünkü hiçbir telefonu olmuyor bu. Bakın. Bakın böyle. Bakın. Bakın kırılmıyor. Plastik. Gerçi bunlar ham madde olarak dönüşebilir. Bakın. Zarar veremiyorum. Bakın. Ne yapacağımı şaşırdım. Elim ayağım titriyor gerçekten. Yani bunlara o kadar da verdim ben. Ama hata bende. Telefonu almadan, telefonu almadan bunları yaparsam gerçekten çok kötü. Sizin de başınıza gelebilir. Bakın. O kadar paralar verdik bunlara. Ama hata ne biliyor musunuz? Telefonu daha şey olmadan almamız. Kırılmaz camlar. Bakın. Bunları aldım ben. Ne zevkle aldım. Ne zevkle aldım bunları. Bunlar gerçekten beni çok üzdü. Size de şöyle bir tecrübe olsun. Bir telefon almak istediğinizde siz de yapmanız gereken ilk önce bir telefonu araştırın. Piyasada var mı yok mu? Ne var ne yok, bunlara dikkat edin. Bakın. Ben gerçekten şu an mağdurum. Mağduriyetimi e, telefonu aldığımda Samsung telefonun iadesini alarak bana farklı bir telefon veyahut da para iadesi yaparak zaten mutlu etti. Ama bu ürünler, bu aksesuarlar, özellikle şu camlar gerçekten kırmak çok hoşuma gitti benim. Şunu da kırayım. Şöyle. Şöyle bakın. Siz de akıllı cep telefonu almak istediğinizde ilk önce telefonun iyi yönlerini bakın. İlk önce iyi yönleri. Aklınızda bu olsun. Bu telefonun en çok satılması sebebi nedir iyi yönleri? Bir de şikayetlere gelin. Kötü yönleri. Şimdi kötü yönleri şarj. Çoğu kullanıcı şarjdan yakınır. E bu telefonda insanlar yapmak istediği her şeyi yapıyor. İnternete giriyor, oyun oynuyor, sosyal ağlarda geziyor. Şarjı bakın ikinci plana atın. Ama şu var, bazı telefonlarda tabii ki şarj daha iyi gidiyor. Bunu da ekstradan belirteyim. Ama akıllı cep telefonu almak istediğinizde telefonu almadan önce hani kılıfın aksesuarlarına bakarsınız ya. Çoğu insanda var. Bakın çoğu insanda var. Kimisi vardı telefonu alır. Arkasına güzel koruyucu bir silikon. Kimisi yurt dışında zaten çoğunlukla kullanıcılar e, arkaya kaplama yapıyor. Kılıf falan kullanmazlar. Ufak bir kaplama telefonun tasarımını bozmayacak. Çünkü farklı bir kılıf taktığınızda böyle telefon daha da kabalaşıyor. E bu da kullanıcıdan kullanıcıya göre değişkenlik gösterebiliyor. Aa, örnek veriyorum, benim diğer telefonum iPhone altı S. Bakın böyle bir kılıfım var. Üçlü böyle. Ha, şu var, telefonun kenarları soyulmuyor. Üzerinde kırılmaz camı var bu şekilde. Ha, bu Kaba duruyor ama. Pantola falan girdiğinde kaba duruyor. Çantaya falan koymak için kaba duruyor ama şu var. E, masanın üstüne falan özellikle çok kullanıyorsanız, araç kullananlar mesela. Mesela lise, okula gidenler. Orta çağ. Orta dönem okul, ortaokula gidenler. Tabii kılıf biraz daha e, o anki senin giyim tarzın, e, yaşadığın olaylar, kılıf tabii ki rengi seni ele veriyor. Onu da ekstradan belirteyim. Ama şu var, ben kırılmaz camda kılıf kullanıyorum. Ama bunu şu var, e, telefonu aldıktan sonra aldım, farklı renklerinden almadım. Note yedi kılıfları neden almıştım? Hem fiyatı uygundu hem de e, yani telefon renk renk olsun, kılıflar eskimesin. Tek bir kılıf kullanmak istediğinizde şey oluyor, kötü duruyor. Ama birden farklı kılıflar kullandığınızda hem renk renk hem de giyim kuşama göre tasarım oluyor. Şimdi iPhone kullanıcıları çok iyi bilir. Ee, iPhone dört hala şu anda elindeki telefon iPhone altı S olup da ilk kullandığı iPhone üç veyahut da üç S veyahut da dört kılıfları evde renk renk, yani şöyle söyleyeyim, pul koleksiyonu gibi prensipleri ve bu kılıfları saklayanları tanıyorum. Gözümle gördüm. Şu an içinizde emin olun gerçekten evinde eski kullandığı telefonun kılıfını saklayanlar da var. Sonuçta bir anıdır, bir hatıradır veyahut da arkadaşı, sevgilisi, eşi, resimli kapaklar. Bunları anı olarak, hatıra olarak saklayanlarınız var. Gerçekten şu an duyar gibiyim. Çok teşekkür ederim zaman ayırdığınız için. Ayrıca en güncel akıllı cep telefonlarıyla alakalı kanalımıza abone olarak bizi daha yakından takip edebilirsiniz. Ve en güncel akıllı cep telefonu sorularınızı videoların altına yazın. Biz hızlı bir şekilde sizlere cevap vereceğiz. Hoşça kalın. Evet, biz bu e, çekimden sonra bu kılıfları, bunları kırdık. Gerçekten üzücü bir durum söz konusu. Bir de burayı şimdi toplamak var. Gerçekten. Temiz kullanmamız lazım. Bunların hepsi geri dönüşüm gibi durum söz konusu değil. Bunların hepsi çöpe gidecek. Bunu kıramamıştım. Bu içimde kaldı. Bu plastik silikon. Sert silikon. Normalde kırılması lazım. Kırılmıyor. Bunları biz bu şekilde toplayacağız. Ama en çok keyif aldığım şey bu kırılmaz camlar. Yani camlar bildiğin çatır çatır kırıldı. Tabii bunlar düz zemin üzerinde kullanımı olduğu için bunları bu şekilde teferruatını yaptık. Gerçekten. Bari şunları alalım da bunları ekran silmek için kullanırız. Bunları Aa, bakın burada bir tane cam mı kalmış? Aa, aa, gözüme kaçtı. Gözüme kaçtı. Çok gözüme kaçtı. Bir tane kalmış. Şunları ayıralım. Ekran silmek için kullanırız.
Çok keyifli. Çok güzel stres atıyoruz. Bazılarını kıramıyoruz. O ayrı bir hikaye. Ama e, bunun buranın toplanmasını da bu şekilde yapacağız. Şu var, bu kılıfları isteyenlere e, gözüme kaçtı bu arada. Bu kılıfları isteyenler olsa bile yani uydurabileceğiniz bir telefon aksesuarı çeşidi olmadığı için o yüzden yani pek de istemeyin. Emin olun şu anki durumu e, yaşayan binlerce insan var. Çünkü daha önce e, böyle bir sorun yaşanmamıştı. Telefonun piyasaya sürülüp insanlar bir buçuk, iki ay, üç ay kullanıyor ve üç ay sonra firma bir karar alıyor. Telefonda yaşanan olumsuz sebepten dolayı telefonları geri topluyor. Yani bunu düşünmesi lazım normalde. Yani siz şunu orijinal dahi almış olsanız kullanıcı kullandığı için otomatik olarak geri alınma iadesi sıkıntı oluyor. Sıkıntı olduğu için de bu durumda. Biz burada buranın temizliğini yapıyoruz. Hoşça kalın.